İşte Biden Zelenski'nin elini omuzuna atmış. Yani Zelenski ne sakalını kesti ne kıyafetini değiştirdi. Bu hususta çok hassas. Washington'da da aynı kıyafetle dolaşmayı tercih etti. Bir de görüntü paylaştı Biden kendi Twitter hesabından. Yürüyüşe bir bakar mısınız? Biden'ı böyle yürürken göremezsiniz kolay kolay. Yani iki tane böyle e, ne derler, mahalle delikanlısı yürürmüşçesine eller, özellikle parmaklar falan, işte omuzlar kabarık böyle. Bunu kendileri paylaştılar. Biz böyle veriyoruz, bakmayın bizim böyle verdiğimize. Yani Biden bizzat Amerikan başkanı kendi sosyal medya hesabından böyle slow motion olarak yavaşlatılmış şekilde bu videoyu paylaştı. O yüzden biz de size paylaşmak istedik. Zelenski'nin yine kıyafeti malumunuz. Şöyle bir soru sordular. Belgeseli dün gece izlerken çok dikkatimi çekti Zelenski'ye. Ya bu kadar ülke işgal edildi, dünyada bu kadar işte savaş oldu, bu kadar ülkenin halkları, siviller katledildi ama hiç ne Batı ne Amerika duyarlılık göstermedi. Ukrayna Savaşı'na gösterdiği duyarlılığı göstermedi. Bunu neye bağlıyorsunuz diye sordu belgesel yapımcısı Zelenski'ye. Metroda çekmişler bunu. O da cevap verecek. Dedi ki suyunu alabilir miyim dedi. Şişeyi açtı. Bu da senin suyun dedi. Konuyu kaynattı. Sonra dedi ki tamam dedi, ben o soruyu geçiyorum, başka sorular sorayım dedi. Ve devam ettiler. Hani öyle izlerseniz aklınızda bulunsun diye anlattım. Zelenski Amerika'da ne oluyor, ne bitiyor, ne konuşuluyor? Dönelim bakalım Amerika'ya. Ali Çınar, Ciner Medya Grubu Amerika temsilcisi bizi bekler. Ali Çınar, hoş geldiniz ana habere.
Hoş bulduk Mehmet Akif, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Biz bu karizmatik kareleri paylaştık. Orada ne oluyor, ne bitiyor?
Aslında on dakika sonra Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın basın toplantısına gireceğim. Orada daha detayları Blinken'ın vermesi bekleniyor ama genele baktığımızda Mehmet Akif, Biden yönetimi mutlu, Biden'ın diplomasi başarısı olarak yorumlanıyor. Çünkü Zelenski'nin Ukrayna topraklarından Washington D C'ye gelmesi, getirilmesi büyük bir başarı. Ayrıca kongrede de hem demokrat hem cumhuriyetçiler aynı çatı altında partiler üstü Ukrayna'ya destek verdiler. Amerikan Kongresi'nde de hatırlanacağı üzere Zelenski dün konuşma yapmıştı. Zelenski ne istedi kongreden? Rusya'ya ağır yaptırımlara devam edin. Finansal olarak maddi desteğe devam edin. Bize güvenin, bu savaşı, savaşı kazanacağız açıklamasında bulundu konuşmasında Zelenski. Aynı şekilde Başkan Biden da yaklaşık iki milyar dolarlık yeni güvenlik paketi vereceğini, üç yüz yetmiş dört milyon dolarlık insani yardım paketini onayladığını dedi. Yani sözün özü Mehmet Akif, Biden mutlu, Zelenski de istediklerini alarak Ukrayna'ya döndüğünü söyleyebilirim. Genel yankıları bu şekilde ama tabii bu savaşın daha uzun süre devam edeceğini de Biden yönetimi biliyor. Bugün yansıyan önemli bir not vardı. Zelenski Biden'dan ne istedi? Hatırlanacağı üzere G yirmi zirvesinde Kasım'da Zelenski savaşın bitirilmesi, barış olması için on maddeli formül önermişti G yirmideki liderlere. Aynısını Başkan Biden'a tekrar etti. on maddeli formülü uygularsak bu savaş biter, barış gelir.
Nedir on maddeli formül?
Enerji güvenliği bir, e, savaşın bölgelerden çekilmesi iki, sınır dışı edilecek tutuklular, hem Rus ve Ukraynalılar, e, Birleşmiş Milletler şartının yerine getirilmesi, yani Ukrayna'nın toprak bütünlüğü, baktığınız zaman olması çok zor.
Rusya'nın işgal ettiği bölgelerden çekilmesi.
Putin zaten bunları kabul etmiyor. Yani Rusya'nın artık Ukrayna topraklarının bir kısmından çıkacağı biliniyor. Bu on maddeli barış formülünün çok uygulanması zor ama bunu Biden'a tekrar yineledi. Ama A B D ile Rusya arasında da gerginlikler var. O nedenle bu savaşın daha uzun süre devam edeceğini, yaklaşık bu yıl sadece yüz milyar dolarlık bir maddi desteğin Ukrayna'ya verildiğini, verileceğini de söyleyebilirim. Yani sözün özü bu savaş çok yakın zamanda bitecek gibi görünmüyor. A B D para vermeye devam edecek, Ukrayna savaşacak ama Putin de geri adım atmayacak tavrında, hatta daha da saldırılar artacak endişesi var Washington'da.
Ali Çınar, teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar. Bakalım Blinken'ın basın toplantısında ne konuşulacak? Takip ederiz. Sağ olunuz. Ali Çınar da